Merhaba arkadaşlar, Özlemce Yemekler'de bugün sizlere ekmeğiyle birlikte anne hamburgeri hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzun yapılışına geçiyoruz. bir adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı şeker, iki su bardağı su, iki su bardağı süt. Bunları şöyle güzelce bir çırpıyoruz. Bir paket kuru mayamızı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Unumuzu eliyoruz. yedi sekiz bardak unumuz var. Şöyle bir karıştırıyoruz çırpıcı yardımı ile. Bir tatlı kaşığı tuzumuz vardı. Onu şimdi ilave ediyoruz. Bunu yapmamızın nedeni mayamızın aktif olması için. Tuzu sonradan ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam edelim. Hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu kulak memesi yumuşaklığında yoğurduk. Bir saat dinlenmeye alıyoruz. Üzerine streç filmi kapatıp bir saat dinlendiriyoruz. Hamburger ekmeklerimiz için yarım çay bardağı süt ve üç yemek kaşığı susamımız var. Ekmeklerimizin yüzeyine sürmek için. Evet arkadaşlar, hamurumuzun mayası geldi. Gördüğünüz gibi hava kabarcıklarını böyle içe alıyoruz. Evet arkadaşlar, elimize azıcık zeytinyağı sürüp hamurumuzdan mandalina büyüklüğünden bir tık büyük alıp şu şekil yuvarlıyoruz. Şöyle bastırıp tepsimize diziyoruz. Evet arkadaşlar, hamburger ekmeklerimizi yaptık. Üzerlerine hafif bir şekilde bastırıyoruz yassı olması için. Evet arkadaşlar, ekmeklerimizin üzerlerini temiz bir örtüye örtüyoruz. on beş yirmi dakika dinlenmeye bırakıyoruz tepsi mayası için. Köftemizin yapılışına geçiyoruz. bir kilo kadar orta yağlı kıymamız var. Baharat olarak bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı ucun, ucu ile karbonat. Onları ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyoruz. Köftemizi yoğuruyoruz.
Köftemizi yoğurduk. beş on dakika dinlenmeye alıyoruz. Köftemizin yapılışına geçiyoruz. Bir tane kavanoz kapağını alıp üzerine streç film serip kıymamızdan alıyoruz. Şu şekil köftelerimizi hazırlıyoruz. Bunu yapmamızın nedeni köftelerimiz hepsi aynı eşit boyutta olsun ve düzgün bir şekilde olması için. Daha sonra streç filmi üzerine getirip elimizle bastırıyoruz. Bu şekilde köfteler yapıyoruz. Köftelerimizin hepsini bu şekilde hazırlıyoruz. Ekmeklerimiz mayalandı. Üzerine hafif bir şekilde süt sürüyoruz fırça yardımı ile. Susamlarımızı ekmeklerimizin üzerine serpiştiriyoruz. Daha önceden ısıttığımız iki yüz derecedeki fırınımıza yirmi dakika alt üst fansız pişmeye bırakıyoruz. Burger ekmeklerimiz pişerken biz köftelerimizi pişirmeye geçiyoruz. Tavamıza iki üç yemek kaşık sıvı yağ ilave ediyoruz. Hazırladığımız köftelerimizi tavamıza alıyoruz. Her iki tarafını güzel bir şekilde pişiriyoruz. Köftelerimizi bu şekil pişiriyoruz. Köftelerimizin üzerlerine kaşarları koyuyoruz. Kapağını kapatıp kaşarları erimeye bırakıyoruz. Köftelerimiz pişti. Çıkartıyoruz. Hepsini bu şekilde pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, hamburger ekmeklerimiz pişti. Kesiyoruz. Gördüğünüz gibi yumuşacık bu şekilde, hala sıcak olmasına rağmen göz göz. Yumuşacık pamuk gibi ekmeklerimiz oldu. Görüyorsunuz, yumuşacık.
Anne hamburgerimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.